Evet, Makbule Atadan'ın mezarını ziyaret ettikten sonraki durağımız Milli Azerbaycan Devleti'nin kurucusu ve ilk devlet başkanı Mehmed Emin Resulzade'nin mezarındayız. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez diyerek Azerbaycan Türk'üne bağımsızlık meşalesini yakan Mehmed Emin Resulzade,
Azerbaycan'ın ulusal bağımsızlık hareketine öncülük etmiş en önemli şahsiyetlerdendir. bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on üç yıllarında İstanbul'da Türk Ocağı'nda faaliyet göstermiştir. bin dokuz yüz on üç yılında Bakü'ye dönmüş ve basın yayın alanında çalışmalarına devam etmiştir. Müsavat Partisi ile de Azerbaycan'da siyaset yapmaya başlamıştır. bin dokuz yüz on sekiz yılında Mehmed Emin Resulzade'nin liderliğinde Azerbaycan bağımsızlığını ilan etmiş ve Resulzade Azerbaycan Milli Şurası Başkanı olmuştur. Kurduğu devlet Müslüman ülkeler arasında kadına ilk seçme ve seçilme hakkını veren devlettir. Mehmed Emin Resulzade Cumhurbaşkanlığı süresince de birçok reforma imza atmıştır. Kızıl Ordu'nun bin dokuz yüz yirmide Azerbaycan'ı işgal etmesiyle birlikte Resulzade hakkında idam cezası verilmiştir. Bu dönemde çeşitli işkencelere de maruz kalan Mehmed Emin Resulzade Azerbaycan'dan sürgüne gönderilmiştir. Polonya'da ve Almanya'da sürgün hayatını geçiren Resulzade gittiği her yerde Azerbaycan'ın bağımsızlığı uğruna çalışmalarına devam etmiştir. bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye'ye gelerek bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Azerbaycan Kültür Derneği'ni kurmuştur. Hayatının sonuna kadar Azerbaycan'ın bağımsızlığı için mücadele eden Resulzade altı Mart bin dokuz yüz elli beşte Ankara'da hayata gözlerini yummuştur.
Bir gün Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'ya yolunuz düşerse veya Ankara'da yaşıyorsanız mutlaka Cebeci Mezarlığı'nı ziyaret edin. Makbule Atadan'ı ve Mehmed Emin Resulzade'yi ziyaret edin. Çünkü tarihini bilmeyenin geleceği olamaz.